Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi şöylece bir battaniye örneği paylaşacağım. O kadar güzel ki arkadaşlar. Bunu iki renkle de yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. İpim de birazcık kalın. Şu BİM'den aldığım ipler var ya arkadaşlar. Bu ipler çok güzel. Eğer denk gelirseniz siz de alın. Örgüsü çok güzel oluyor. İp çok güzel. Altın ilmek diye bir ip. Mini bebe ipi diye satılıyor. Ben o zaman almıştım. Ve pişman oldum çok almadığıma. Bayağı aldım aslında ama hepsini kullandım. Bir bu ipim kaldı ve her şeye çok yakışıyor arkadaşlar. Hem iki renklilere çok yakışıyor, yumuşacık, hep tek renklilere çok yakışıyor. Ve ipim birazcık da böyle yumuşak ve kalın ve yumuşak. Yani öyle sert kalınlardan değil, çok güzel. Bunu mutlaka böyle bir tane battaniye bulundurun evinizde. TV battaniyesi yapabilirsiniz kendinize. Ondan sonra üstünüze örtmek için sırtınıza şal gibi yapabilirsiniz. Çok güzel bir örnek. Bebeğinize battaniye. Yani bunun yapılışı da çok kolay. Ben şimdi onu paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Gerçekten çok kolay bir örnek. Yani hepsine kolay diyorum ben gerçi de diyorum diye düşünüyorsunuzdur ama gerçekten kolay örnekler seçiyorum ben. Şimdi şöyle zincirimizi çok sıkı olmadan çekelim arkadaşlar. Çok sıkı olmasın zincirimiz. Bayağı şöyle elinizi gevşek tutun. Altı çektirmesin diye. Bazen sıkı yaptığımız zaman altı çektiriyor. Altı rahat olsun örgümüzün diye. Şöyle ben birazcık çektim. Siz de istediğiniz kadar çekin. Bunun sayısı yok. Belirli nereye kadar yapmak isterseniz kalan zincirinizi de kesersiniz. Yani burada ilk sırada örneğe düşeceğim için zincir sayısı yok arkadaşlar. Yapacağınız şeye göre değişir. Yani ne yapacaksanız ona göre yapın. Artan zincirinizi kesersiniz. Şimdi şöyle iki tane zincir bıraktım burada arkadaşlar. Bir tane şöyle sık iğne yaptım. Başını doladım. Aynı yere bir tane trabzan. Bir, iki tane zincir bıraktım. Üçüncü zincirime tekli de batabilirsiniz, çiftli de zincirinize. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere bir tane trabzan. İki zincir bıraktım. Üçüncü zincirime bir sık iğne. Başını doladım. Aynı yere bir trabzan. İki zincir bıraktım. Üçüncü zincirime Sık iğnemi yaptım. Başını doladım. Aynı yere bir trabzan. 2 zincir bıraktım. 3. zincirime battım. Sık iğne. Başını doladım. Aynı yere bir trabzan. 2 zincir bıraktım. <clears throat> 3. zincirime yine battım arkadaşlar. Şöyle başını doladım. Aynı yere bir trabzan. Sona geldiğimizde yine 2 zincir bırakıp en sondaki zincirime şöyle sık iğnemi battım. Sade sık iğne yaptım arkadaşlar. 1 2 zincir çektim. Döndüm. Şu hemen dipteki şuradaki yuvaya bir tane trabzan yaptım. Şuradan arkadaşlar tam arada şu yere batıp sık iğne yaptım. Başını doladım. Aynı yere bir trabzan yaptım. Şimdi batacağım yer şu ara arkadaşlar. Görülüyor zaten. Şu büyük yer değil, şurası. Oraya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Başını doladım. Bir trabzan yaptım. Yine batacağım yer şurada gözüküyor zaten. Hemen şu alçaktaki yer. Oraya bir sık iğne, başına doladım. Bir trabzan yaptım. Batacağım yer şu büyük aralara batmayın arkadaşlar. Zaten belli oluyor batacağım yer. Şurası. Sık iğnemi yaptım. Başına doladım ve trabzan yaptım. Yine aynı yere gözüken yere battım ve başını dolayıp bir trabzan yaptım. En sonunda yerime geldikten sonra köşeye buraya bir tane sık iğne yapıyorum, bırakıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere şu gözüken büyük yere trabzanımı yaptım. Şöyle arkadaşlar batacağım yerler gözüküyor.
Bir sık iğne, bir trabzan yuvanın içine. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. En sona geldikten sonra da şuradan ikili zincirimin ikili aldım arkadaşlar şeyi. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Zincirimin içine. Bir iki zincir çektim, döndüm. Başını doladım yine aynı, hep aynı şekil. İki tarafta da aynı örneği yapıyoruz. Bunu da yaparken kalın tığ kullanın arkadaşlar biraz. Şurada zincirim var arkadaşlar. Zincirimin içine şöyle ikili battım ve sık iğne ile kapattım. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor. Sadece bu arkadaşlar. İki tarafta da aynı şeyi yapıyoruz. Çok güzel bir örnek oluyor. Şöyle açık şeyinden de şöyle şeyini bakabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben bunu çok beğendim. Özellikle bu ipe de çok yakıştı. Eğer görürseniz o ipten alıp değerlendirebilirsiniz. Bu şey böyle örneklerde bir şey yapabilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz. Bebek yeleğine de çok yakışıyor arkadaşlar bu. Bebek şapkası, bebek yeleği, kendinize öreceğiniz yelek, ondan sonra atkı, aklınıza ne geliyorsa bu örneğin iki tarafı da aynı olduğu için çok kullanışlı bir örnek. Tavsiye ederim mutlaka arkadaşlar, bu örneği değerlendirin derim. Ben elimden geldiği kadar kullanıyorum bu örneği. Birkaç şeyde de kullandım. Sizinle de bunu örneğini paylaşayım istedim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ayrıca. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.